Şu anda meydandan görüntüler ekranlarınıza yansıyor sayın seyirciler. AK Parti meydanlara indi. Seçimlere dokuz ay kala startı Başbakan Erdoğan Ankara'dan verdi. Ve milli iradeye saygı mitingleri AK Parti'nin seçim kampanyasına dönüştü bir anlamda diyebiliriz. İlk adres Sincan. Hazırlıklar çok önceden, saatler önceden başladı. Zannediyorum Celal Çamur şu anda hazır. Celal, seni dinliyoruz. İzlenimlerin neler?
Miting meydanları tıklım tıklım dolduğunda sevinen iki taraf oluyor. Buna en çok sevinen iki taraf oluyor. Birincisi miting sahibi, bugün AK Parti ev sahibi. İkincisi ise bu mitingleri fırsata çeviren esnaf. İşte miting alanının hemen dışı esnaf görüyorsunuz. Müthiş bir iş kapısı yarattı kendine. Bugün AK Parti mitingine, Sincan'daki AK Parti mitingine esnafın yoğun ilgisi var, tıpkı AK Partililer gibi. Hemen miting alanının dışında köfte tezgahları, meşrubat tezgahları, çerez tezgahları, hepsinin ötesinde tişörtler, özel baskı yapılmış tişörtler var. Vatandaşlar miting alanına girmeden önce o esnafa uğruyor. Karnı aç olan karnını doyuruyor. Tişört almak isteyen, atkısını almak isteyen, bayrağını almak isteyen yine o esnafa uğruyor ve onunla birlikte buradan geçecek. İşte burası güvenlik kontrolünün olduğu nokta. Biz de o noktadan geçeceğiz. Oldukça yoğun güvenlik önlemleri var. AK Parti mitinginin hemen başlangıcında miting alanına girerken görüyorsunuz emniyet güçleri, güvenlik kuvvetleri miting alanına girenleri tek tek arıyorlar. Onların üzerindeki e, kesici delici aletleri alıyorlar. Bunun dışında önemli olan bir başka noktada genel merkezin uygun gördüğü pankartlar dışında hiçbir pankart alana alınmıyor. İşte siz de az önce canlı olarak gördünüz, ee, izin verilmemiş pankartlar alınmıyor. İşte koridordan geçtikten sonra vatandaşlar miting alanına giriyorlar. Oldukça büyük, geniş bir alan var. Bugün AK Parti Ankara İl Başkanlığı Cumhuriyet tarihinin en büyük mitingini yapma iddiasında. Alana girenler için bir başka hediyesi işte yağmurluk. Şimdi yağmur bulutları geliyor yavaş yavaş, şu anda hafiften çiseliyor yağmur. Vatandaşların ıslanmaması için yağmurlukla dağıtılıyor. Su ihtiyaçlarını gidermek için yine sular dağıtılıyor burada ve vatandaşlar kendilerine verilen bayraklarla, Türk bayrakları ve AK Parti bayraklarıyla birlikte alana giriyorlar. Az önce de bahsettik. AK Parti İl Başkanlığı Cumhuriyet tarihinin en büyük mitingini yapma iddiasında bir sonrakine kadar yüz binleri e, Sincan'a toplamayı düşünüyor, umuyorlar. Görüyorsunuz işte Yaklaşık beş yüz altı yüz metre mesafede miting alanının başlangıcıyla sahnenin arasındaki nokta. Vatandaşlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Saatler on altı onu gösteriyor, dördü on geçiyor. Yaklaşık elli dakika sonra resmi olarak miting programı başlamış olacak. Başbakan Erdoğan gelecek ve ilk defa yerel seçimlerin startını verdiğini söylemişti kendisi. Taksim mitinglerine karşı bir miting değil, Taksim eylemlerine karşı bir miting değil, yerel seçimlerin mitingleri demiş. İşte o mitingler serisinin ilkini gerçekleştirecek Sincan'da. Saat on yedide program başlayacak. Başbakan Erdoğan ise işte o saatlerde gelecek ve karşıda kurulmuş kürsüden, sahneden vatandaşlara hitap edecek. Biz de alanın içerisindeki ve Başbakan Erdoğan'ın konuşmasındaki tüm ayrıntıları ekrana taşıyor olacağız diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a.